Merhaba arkadaşlar, ben Luna. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün takipçim İkranur'un istediği bir deney yapacağım arkadaşlar. Çift taraflı banttan balon yapma deneyi. Çok güzel ve eğlenceli bir deney olacak arkadaşlar. Ama sizden rica ediyorum, lütfen bu deneyi tek başınıza yapmayın. Bir büyüğünüzden yardım alın.
Saç kurutma makinesi kullanacağız. Çift taraflı bant, makas ve pipet kullanacağız arkadaşlar. Bir de şöyle pembe bir sim aldım. Simli de yapmayı deneyeceğim. Şöyle pembe değilmiş arkadaşlar, mor gibi.
Hazırsanız deneyimize başlayalım.
Önce bandı serçe parmağı uzunluğunda kestim. Başka bir deney yaparken elim tamamen boya olmuş, hiçbir şekilde de çıkmadı. O yüzden elim böyle mavi boyalı duruyor arkadaşlar maalesef. Koruyucu naylonunu da çıkardım. Pipetin ucuna iyice yapıştırıyorum. Hiç hava boşluğu kalmamalı. Saç kurutma makinesiyle 20 saniye kadar ısıttım. Sıcak hava silikonu yumuşattı ve pipetle üfleyince balon yapmayı başardım. Pipetten dikkatlice ayırdım. Havası kaçmadan ayırmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben 3. denemede anca başarabildim. Ucunu normal balon gibi kıvırdım. Yapışkan olduğu için birbirine yapıştı. Ucunu kestim ve balonum hazır. Bir de simli bir balon yapmak istedim. Aynı şekilde bandı kesip pipete yapıştırdım. Pipetin üflediğim ucundan biraz sim döktüm. Üflerken ağzınıza sim kaçabilir. Lütfen bir büyüğünüzden yardım isteyin arkadaşlar. Bandı ısıttım ve üfledim. Pipetten dikkatlice ayırdım. Ve şimdi balonum hazır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de beğendiniz mi?
Çok güzel gerçekten ya, yumuşacık arkadaşlar. Ben çok beğendim. Simli olanı biraz fazla sıkmışım galiba. Böyle küçücük kaldı. Hatta şu an bayağı havası indi yani arkadaşlar. Ama diğeri duruyor olduğu gibi. Sizinle olmak çok güzel. İyi ki varsınız arkadaşlar. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Artık 30. video olmasının şerefine dekorasyonumu değiştireyim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti çünkü böyle ışıklı ışıklı. Eğer bu deneyi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, diğer videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.